Ali Murat Kırık hocamızla karşı karşıyayız. Ben bir göreyim Ali Murat Hoca'yı. Evet. Hoş geldiniz hocam. İyi akşamlar.
Hoş bulduk. Merhaba, iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. Sağ olun Gürkan Bey.
Vallahi geçen haftaki yaptığınız değerlendirme ve aslında akıl yürütme, daha doğrusu bu iş buraya doğru gider demiştiniz.
Evet.
Adalet Bakanı Akın Gürlek'in hem röportajında hem de daha sonra verdiği parçalı demeçlerle biraz tam ortaya girdi gibi geldi. Şimdi, değil mi?
Evet.
Ben yanılmıyorum. Soru cevap gidecek olursak değerli hocam.
Tabii tabii doğru.
Şimdi sosyal medya terörü, tırnak içinde söylüyorum bunu tabii. Artık bir teröre dönüştü. İçinde her şey var. Yani yasa dışı bahisten de tutun, işte pornografik sitelerden de tutun, 15 yaş altındaki çocuklarımızın kötü etkilendiği olaylardan da tutun.
Evet.
Ama bir yandan da sosyal medyadan tanınmış insana, tanınmamış insana yönelik tehditler, küfürler, hakaretler, şantajlara kadar varan bir böyle ciddi bir kötücül bir mecradan söz ediyoruz. Bir yanıyla kötücül. Buranın bir kontrol altına alınması, şeffaf olabilmesi, hesap verebilir olması, ulaşılabilmesi ve hukukun hakim kılınabilmesi için aslında burada bir önemli yasal tedbirler gerekiyor. Ama nasıl yapılacak diye hep soruyorduk. Siz geçen program dediniz ki yasal temsilci var gözüküyor ama yok aslında Türkiye'de demiştiniz. Bu da başlı başına bir sorundu ama Adalet Bakanı sizi doğrular nitelikte şunu söyledi. Dedi ki biyometrik teyit dedi. 18 yaş altı kullanıcılara sanal bahis sitelerine ve sosyal medya erişimlerine biyometrik kısıtlamalar devreye girecek dedi. 15 yaşından küçüklerin sosyal medya hesabı açması kesinlikle yasaklanacak dedi. Ayrıca sosyal medya yasasını çalışmaya başladık. Kimlik doğrulama ve cep telefonu doğrulama gerekecek dedi. Siz bunu bir adım daha ileri götürmüştünüz, E-Devlet demiştiniz.
Evet.
Şimdi hocam geldiğimiz noktada E-Devlet'ten girme olayının sakıncaları neler olur?
Evet.
Avantajları neler olur? Burası hacklenebilir mi?
Evet.
Bunları bize böyle tane tane bir açar mısınız?
Aha. Evet. Şimdi Gürkan Bey, bir kere geçen haftaki yayından sonra da gerçekten çok ciddi manada bu konuyu ben de ifade ettim, anlattım, konuştum. Demek ki amacına ulaşmış yayın. Bu kere bu açıdan çok kıymetli, çok
Doğru.
Ama Gürkan Hoca şunu da söyleyeyim, ben de şerh düşmüştüm.
doğru. Çünkü en önemli...
Buna dair bir yazılım çalışması zaten önceki dönemden de başlatılmıştı demiştim. Yani kimlik bilgilerini paylaşmama konusunda bir çalışmanın olduğunu.
Hı hı. Şeye paylaş, sosyal mecralara vermeme.
Evet, evet, evet.
Bir sertifikadan söz ediyordu Ali Murat Hoca. Hı hı.
Evet. Şimdi efendim, dolayısıyla bu son yapılan değerlendirmeleri de bir araya getirdiğimizde ben kıymetli vatandaşlarımıza anlatayım. Bu arada Gürkan Bey şunu da söylemiş olalım. Herkes diyordu ya, ya bu trollerden, botlardan çok çektik, alın size fırsat. Çok güzel bir şekilde fırsat geliyor. Bunun önüne de çok rahat bir şekilde geçilmiş olacak. Ben burada herkesin desteklemesi gerektiğini düşünüyorum. Neden? Çünkü az önce siz de söylediniz. Bırakın işte yasa dışı bahis kumar, çocuklarımız yok olmaya başladı.
Bakın bu çok ciddi bir sorun, çok ciddi bir sıkıntı. Birazdan zaten Eftal belki size ekranda da modeli getirir, gösterir nasıl işleneceğine dair. Evet, getirdi. Bu kalırsa çok güzel olur. En azından buradan kıymetli izleyicilerimize.
Bu vole de verin çocuklar.
Evet, aracı kapı.
Buyurun, buyurun.
Bu aracı kapı modeli. Şimdi Türkiye'de bu entegrasyonun en olası yolu sosyal medya şirketlerinin bir kere gerçekten temsilcilerinin burada bulunması ve daha sonra devletin sunduğu bir merkezi doğrulama servisine bağlanması olacak. Fakat şimdi az önce dediniz ya e-devlet, e-devlet vesaire, şimdi belki bir korku ya da bir siber güvenlik korkusu kaplamış olabilir. Onu da birazdan izah ettiğimde aslında bu sistemin güvenli bir sistem olduğunu anlayacaksınız. Yani kullanıcı doğrudan sosyal medya şirketine kimlik vermez. Arada devletin işlettiği, devletin yönettiği bir dijital kimlik kapısı olur. Tıpkı E-Devlet'te olduğu gibi.
Hı.
E-Devlet kapısına da girdiğimizde bir SMS doğrulama kodu gelir.
Doğru.
Bu mantığın aynısı işte sosyal medyaya uyarlanmış hali olacak. Teknik olarak bunu anlatayım.
Ama bir dakika hocam. E-Devlet'in içinde mi olacak bu uygulama? Olur ya da olmalı.
Şimdi bakın, iki tane size yöntem sunuyorum.
Hı hı.
Bir tanesi E-Devlet içerisinde direkt olarak var olan ki E-Devlet dediğiniz şey tek bir yapıya sahip değil. Binlerce hizmetin bir araya gelmesinden oluşan bir bütün lahana sistemidir aslına bakarsanız E-Devlet.
Doğru.
Burada da eğer BTK, Bilgi Teknoloji ve İletişim Kurumu kendi bünyesinde, yani siz E-Devlet'e girdiğinizde, sorgula dediğinizde BTK, örnek vereyim, sosyal medya entegrasyon API'si ya da sosyal medya entegrasyon kodu ya da sosyal medya entegrasyon sertifikası diye aradığınızda burada otomatik olarak burada devletin doğrulama ekranına yönlenmiş olursunuz. Yani siz sosyal medya mecrasına girerken hani şöyle olur, daha rahat anlatabilmek için diyorum. Alışveriş yapıyorsunuz internet sitesinde, alışverişiniz tamamlanıyor. Tamamlandıktan sonra alım satım işlemi gerçekleştirmek için sizi hop bir ekrana yönlendiriyorlar. Nere? Banka ekranına yönlendiriyorlar.
Doğru. Doğru.
Banka ekranını e-ticaret sitesi görüyor mu? Görmüyor. Çünkü ayrı bir API üzerinden çalışıyor bu. Burada şifreli bir sistem söz konusu. Kriptoloji kullanılan, sadece onay diye ifade ettiğimiz pas kart yerine geçebilecek, geçiş kartı yerine geçebilecek bir numarayı sadece sosyal medya şirketi görecek. Ama devlet o numaranın şifresini çözdüğünde TC kimlik numarası, ad, soyad, iletişim bilgilerini görecek. Şimdi SMS koduna gelelim. Bu aşamada telefonunuza bir iki faktörlü doğrulama onayı gibi bir SMS kodu gelecek. Bu sayede kimlik ve telefon eşleşmesi sağlanmış olacak. Çünkü dedi ya Sayın Bakan, 15 yaş altına sosyal medya kullanımı yasaklanacak. Bunu yapabilmeniz için ancak e-devlet entegrasyonlu, yani direkt devlet verilerinin bir API aracılığıyla, yani devletin oluşturduğu bir kapı aracılığıyla bir aracı dediğimiz sistemin kurulması gerekir.
Anladım. Anladım, evet.
Bunun için API'dir. Dolayısıyla en sonunda burada yaş uygun der ya da uygun değil der. Burada da gördüğünüz gibi bakın ekranda da zaten şu an görüyorsunuz. Dolayısıyla burada asla sosyal medya şirketleriyle herhangi bir veri, kişisel bilgi paylaşılması söz konusu değil. Sadece doğrulama sonucu paylaşılır. Siz sordunuz, peki bu nasıl olabilir? Bana göre en azından şu ana kadar yıllardır bu alanda yaptığım çalışmalara göre büyük ihtimalle Bilgi Teknoloji ve İletişim Kurumu'nun koordinasyonunda kurulacak bir API altyapısıyla olur. Yani bir arayüz uygulamasıyla olur ki sosyal medya şirketleri de bu şart koşacak. Sen Türkiye'de faaliyet gösteriyorsan bu API'yi sistemine entegre etmek zorunda kalacaksın. Yani tıpkı bugün bankaların, bazı kamu servislerinin merkezi kimlik doğrulama sistemlerine bağlanması gibi. Yani pratikte kullanıcı tarafından şöyle olacak: hesabı doğrula, SMS gelecek, kod girilecek, sistem yaş kontrolünü yapacak, hesap açılacak ya da reddedilmiş olacak. Ve bu sayede de aslına bakarsanız yarın bir suç işlendiğinde zaten o API üzerinden üretilmiş kod aracılığıyla sosyal medyaya girildiği için kullanıcının otomatik olarak API'si, şifresi, kodu belli olacak. Bunu ilgili sosyal medya şirketi devletle paylaştığında o kodun şifresini tıpkı bir QR kod gibi çözecek ve aslında Gürkan Hacır, işte Ferhat Murat, Cem Küçük, Ali Murat Kırık gibi kişileri otomatik olarak tespit etmiş olacak. Ama bir daha söylüyorum, veri paylaşımı gizlilik prensibi, dijital ortamda %100 güven asla söz konusu değildir. Ama burada devlet sistemi platforma bir doğrulama kodu, yani bir token'la bağlanacağı için, yanıt göndereceği için bu kişi gerçektir, yaşı 13'ten büyüktür, bilgisini iletecek, bu kişi Ahmet Yılmaz'dır.
Anladım.
Bilgisi asla platformda paylaşılmayacak.
Tabii anladım. Anladım. Peki Ali Murat Bey, şimdi şöyle bir durum daha var. Mesela E-Devlet'te giriyorsunuz E-Devlet'e ama belli bir süre işlem yapmadınız mı? Yaklaşık işte 5 dakika, 10 dakika sonra E-Devlet sizi atıyor. Tekrar diyor ki evet belli bir süre işlem yapmadın diyor çünkü.
Çıkacak.
Mesela sosyal, bu çok detay bir soru gibi kalabilir ama merak ettiğim için soruyorum. Acaba sosyal medyada da böyle bir uygulama olursa o da mesela, çünkü şöyle bir şey olabilir. Anneannesi girer veya yakın teyzesi girer. Onu eline geçirir çocuk. Oradan alır veya genç bir adam veya kötü niyetli birisi. Her neyse. Onlar işte bir takım işlemler yapabilirler. Yani belli bir süre işlem olmadığı zaman gitme, uyarı gönderme gibi durumlar söz konusu olabilir mi? Bunlar yüklenebilir mi?
Şimdi şöyle söyleyelim, sistem entegrasyonuna bağlı olarak şu gerçekleştirilebilir. Herhangi bir sürede işlem gerçekleştirilmezse çıkış sağlanma işlemi gerçekleştirir. Fakat Sayın Hacır, orada şöyle bir durum var. Burada artık o sisteme giriş yaptıktan sonra sizin e-devlet sistemiyle işiniz kalmıyor.
Hı hı.
Siz direkt olarak sosyal medya mecrasıyla giriş yapıyorsunuz.
Hı.
Dolayısıyla hayatınızın sonuna kadar, IP değişene kadar o sistemde kaldığınız takdirde o girişi siz yaptığınız için siz bu noktada yarın öbür gün mağdur olabilirsiniz. Tıpkı bu geçmişte IBAN'ını arkadaşına, dostuna, kardeşine kullandıran vatandaşlarda olduğu gibi.
Anladım. Veren kişiler gibi. Onların vatandaşlar gibi. Peki.
Günün sonunda şuna bakılıyor. Bu banka hesabının sahibi kim?
Sorumluluk sizin olur.
Hasan Basri. Maalesef Hasan Basri bu noktada mağdur olacak. O yüzden bu da ne demek isteniyor? Hasan Basri de hemen bana bakıyor şeyden de yani <laughs> örnek olarak onu gördüğüm için söyledim yani hani o şekilde söyledim. Ali Murat Kırık olsun, hadi mağdur olan Ali Murat Kırık olsun. İkimiz de Malatyalıyız, sıkıntı olmaz zaten hani o konuda.
Hocam senin canın sağ olsun.
Türkiye'de mağdur olmak iyidir hocam.
Eyvallah Can. <laughs> Teşekkür ederiz. Ha. Dolayısıyla bu bir şekilde yani her şey istediğimiz gibi gitmez Sayın Hacır. Ama biz eğer diyorsak ki sosyal medyayı güzelleştirelim, terörden temizleyelim, trollerden temizleyelim ve gerçekten daha düzgün çocuklarımızın geleceğine, dezenformasyonun önüne geçebilecek bir yapı istiyorsak, klavye delikanlılığının sona ermesini istiyorsak, hakaretin, algı yönetiminin, manipülasyonun, dolandırıcılığın önüne geçmek istiyorsak bu şarttır.
Evet.
Hep herkes sadece bunu bir siyasi ifadeler açısından değerlendiriyor ama hiç dolandırıcılığı, sanal suçları görenler maalesef yok. Bu da beni üzen noktalardan bir tanesi.
Peki. Ali Murat Bey,
Hep bunun buraya çekilmesi doğru değil.
dünyada devletin bu benzer şekilde kontrol ettiği veya güvenliğini sağladığı ve sosyal medyaya girişi devlet kontrolünde olan ülke örnekleri var mı?
Var.
Ya var tabii, olmaz olur mu?
Mesela
Bak,
Amerika diyor ki, <laughs> örnek yani ben gerçek bir şey diyeceğim. Kardeşim bu TikTok burada manyak manyak işler yapıyor. Benim olacak dedi. Aldı. Onu da kendi kontrol.
onu demek istemiyorum.
Ben de Kuzey
Hayır hayır.
Onu demek istemiyorum.
Kore'yi örnek
Mesela
Kendi hayır.
vereceksiniz sandım.
bir dakika dur dur.
Tamam anladım.
Twitter'a girerken kendi güvenlik mekanizması üzerinden bir doğrulama kodu gönderen ülke var mı?
Hayır hayır. Yok. Sen teknik bir soru soruyorsun. Hayır ama o ülkelerde zaten öyle şey olmaz. Öyle şey oldu mu gırtlağını sıkarlar. Alırlar. O hesaplar hemen otomatik kapatılır. Elon Musk'a bir liste verir Amerikan devleti. Bunları yok edeceksin.
Amerika'yı söylemiyorum canım.
Hayır, Avrupa'da da öyledir.
Dünyada Amerika değil.
Avrupa'da o bizim gibi ülkeleri bak ne diyor, çok güzel söyledi Ali Murat. Burada temsilci var ama yok. Ya, hakikaten yok. Ya var gibi görünüyor.
yok.
Yok ya. Temsilci yok burada. Mahkemeye gidiyorsun, küfür ediyor. Şu hesabı bana ver diyorsun, vermiyor ya.
Evet.
Adam anana
Ben size
Hepsi doğru.
bak.
bir çarpıcı bir şey söyleyeyim mi?
Adam sövmüş yani.
Sevgili izleyiciler, müstehcenlik iddiasıyla geçtiğimiz günlerde Türkiye'de bir operasyon yapıldı. OnlyFans diye bir site var. İşte çeşitli müstehcen videoları paylaştıkları için bazı kadınlar tutuklandı, gözaltına alındı filan. Bu şirket bir Amerika'da genel merkezi bulunan bir şirket.
Bu şirketin yıllık cirosu 4 milyar dolara yakın.
Evet.
4 milyar. Çalışan sayısını söyleyeyim mi şimdi? Sıkı durun. 42. 42 çalışan var. 42 çalışan. Onların da zaten 5-6'sı işte çaya, kahveye ve temizliğe bakıyormuş. <laughs> Yani 35 kişi, bu 35'in 15'i avukatmış. 20 kişi de programcı, işte bilmem ne falan.
Yazılımcı, teknik.
Yazılımcı vesaire. Teknik akıl almaz bir şey. Yani 42 personelle dünyanın en
Ama aslında
Asıl çalışanlar
büyük evet.
asıl çalışanlar içerik üreticisi.
belli.
O işte o diyorum. Hani aslında bizde de mesela bir yemek sipariş sitesi vardı ya.
Hocam adını koymak lazım. Sitenin adı Dijital Genel Ev.
Evet, o ayrı. Tamam, o ayrı.
Adını koymak lazım.
Ayrı, evet. Ama elin taşı elin kuşu.
Sayın Hacı.
Yani artık dünyada sistem buna döndü. Mesela Twitter'da diyor ki bana ne, Türkiye'de niye temsilci bulundurayım? Ya Facebook diyor ki bana ne? Niye Evet.
Kapatacaksın. Kapat. Sen şimdi bak, bizim devletimiz burada ifade özgürlüğünü hakikaten iyi kullandığı için Avrupa'nın herhangi bir yerinde, herhangi bir demokraside terörü öven, ima edenlerin bile hesapları kapatılmakla kalmaz. O kurumlara ağır cezalar kesilir. Zaten bu şirketler Avrupa'da ve Amerika'da şu hesapları kapattığı zaman toplu olarak kapatıyor. Fransa'da, İngiltere'de, İtalya'da, Amerika'da, Kanada'da, her yerde. Bizde mesela adam FETÖ propagandası yapıyor. Terör PKK propagandası yapıyor. Veya DAEŞ onu kapatmıyor, ifade özgürlüğü. Bot hesap. Bot hesap nedir ya? Amerika. Şimdi o yüzden şöyle diyorum mesela bizde bir ünlü var. Ünlü diye geçiniyor. 20-10 milyon takipçisi var diyelim. Ya şimdi Tom Cruise'e bakıyorsun 6 milyon takipçisi var. Şimdi onunki saf. Yani hangisi dünyada daha iyi tanınıyor?
Doğru.
Şimdi dolayısıyla bunun hakikaten yani Ali Murat'ın verdiği bilgiler önemli. Bunları kapatacağı yani kapat ya bir hafta bakayım ne yapıyor. Bir de bak bizde esas tehlike bu çok önemli. Toplam gazetecilik açısından toplam gelirlerin %70'ini bunlar alıyor. Sosyal medya alıyor. Yani dijital reklamlar var. Dünya çapında hem Türkiye'de hem dünyada veren. Bunlar işte bu Twitter, Facebook, Instagram oralara gidiyor. Yani yerelde şey %30'a düşüyor.
Peki.
Bak bu da gazetecilik açısından tehlike. Bizim bu temsilcilerle de oturup bu gelirlerin bir kısmını alıp böyle çalışanlara da vermemiz lazım.
Evet.
Yoksa ben sana söyleyeyim, adam Kaliforniya'da oturuyor, keyfine bakıyor.
Gazete kalmayacak.
Oh diyor, Türkiye'den bu ay diyor 6 milyon dolar gelmiş diyor.
Gazete kalmayacak.
Artı içeriği de televizyondan ve gazeteden alarak.
Televizyonlar da gitti.
Doğru.
Bak içeriğin kaybolma ihtimali var. Yani doğru bilgiyi biz zaten gazetecilik etiği açısından ikili, üçlü teyit yaparak paylaşmaya gayret ediyoruz. Onlar da bizden aldıkları bilgileri içerik olarak sunuyorlar takipçilerine. Şimdi gazetecilik ölürse ne olacak? Şu anki halimiz %86 yalan haberle sosyal medyada biz karşı karşıyaysak herhalde %99'lara çıkacak.
%99.
Evet. Peki.
Yani yalan haberden başımızı kaldıramayacağız.
Ali Murat Bey sizdeyiz.
Evet, ben hemen söyleyeyim. Örnekler istemiştiniz. Onu ifade etmiş olayım.
Evet.
Az önceki konu da çok önemli. Bugün Kanada 74 milyon dolar Google'dan gelir elde ediyor. Çevrim içi haber yasası. Ben yıllardır söylüyorum. Türk medyası için kanayan bir yara var. Bu dijital telif yasası çıkmadığı takdirde yarın bu televizyonlar maalesef olmayacak. İnternet ortamında manipülasyon, dezenformasyon söz konusu olacak. Dijital reklam ve hizmet vergisi bu noktada önemli ama bu da %5'e düştü. Önümüzdeki yıl %2,5'a düşecek. Yani bunlar çok daha fazla reklamlar vermeye başlayacak. Dolayısıyla diyecek ki ben niye TGRT'ye reklam vereceğim? Otomatik olarak gideyim, sosyal medyaya vereyim, YouTube'a vereyim, Facebook'a vereyim noktasına gelecek. Bu ciddi bir sorun. Artı tekrardan sizin sorunuza dönecek olursam, şimdi dünyada bunun örnekleri var. Mesela ben önce hani Çin Kore diyeceğim, bu sefer diyecekler ki ya Çin Kore'ye örnek veriyor.
Yok yok, onun dışında örnek varsa oraları alalım.
Ben Fransa'da var var işte ben o yüzden diyorum. Bakın şu an Fransa 15 yaş altından küçüklerin ebeveyn onayı alması gerektiğine dair yasayı meclisten geçirdi. Fransa hükümeti şu an ne yapacak? Size az önceki geçtiğimiz hafta söylemiş olduğum bu dijital sertifika ve devlet destekli kimlik sistemleri ki buna France Connect sistemi deniyor. Şu an France Connect gibi bir doğrulama köprüsü kurmaya amaçlıyor. Bakın Sayın Hacır, aynısı Türkiye'nin de şu an yapmak istediği sistem. Platformun kimliği bilmesi ve belirlemesiyle birlikte yaş uygundur değildir diyecek. Avustralya 16 yaş altına sosyal medya kullanımını getiren ülkelerden bir tanesiydi.
Yasağını.
Yasağını, evet. E-Safety komiserliğini kurdu. Yani e-güvenlik komiserliğini kurdu. Burada dijital kimlik aracılığıyla aynı şekilde devlet sisteminden aldığınız bir digital ID aracılığıyla doğrulama katmanı eklenmiş olacak. Ve bu sayede bunun örneklerini de çok rahat ve net bir şekilde görmüş olacaksınız. Dolayısıyla ülkeler ki şu an İspanya'da sıraya girdi. Pedro Sanchez'in de, Başbakan Pedro Sanchez'in de açıklamaları vardı. Hatta Macron bu işin bir adım ötesine geçti. Burada dedi nefret söylemi, manipülasyon, dezenformasyon merkezi haline gelmiştir. Burada doğru bilgi söz konusu değildir. Çocuklarımızı, gençlerimizi, ülkemizi algoritmalara terk edemeyiz dedi.
Çok yaşa.
Biz ne zaman bunu söylemeye başlayacağız?
Doğru.
Ben gerçekten ama Sayın Hacır, bence de ben artık başlandığını düşünüyorum.
Başladık bence. Başladık ama bence.
Artık Sayın Hacır, bunun lamı cimi yok. Bakın burada ben buradan kıymetli izleyicilerimize, iktidarından muhalefetine seslenmek istiyorum. Kirli siyasetin bitmesi isteniyorsa troll ve botlar, kimsenin istemediğini çok iyi biliyorum. Alın size yasa. Ben burada herkesin...
O kadar emin olmayın hocam. Kimsenin bitmesini istemediğine o kadar emin olmayın.
Efendim?
Ha ben hayır şöyle deniyor ya hep. Ya troller troller.
İdeali bu dediğiniz doğru. İdeali bu. Olması gereken o ama bazıları bunun üzerinden siyaset devşirdiği için ve siyaseti de bu yolla şekillendirdiklerini zannettikleri için ama sandıkta ve sandık sonrasında gerçeklerle karşılaştıkları için bu yemeği yemeye devam ediyorlar.
O sorunu Bülent Bey'e de bir es vererek Bülent Bey'e de sormak istiyorum. Peki.
Orada ben bir
Ben bir hocama bir şey soracağım.
Tabii buyurun.
VPN'le bu sistemin dışına çıkılabilir mi?
O sorularımız vardı, evet.
Yurt dışından yorumlarla yine benzer yapılar işte bizim bu sistemde adımızla sanımızla olduğumuz yere dahil olup yine bizimle uğraşabilirler mi? <laughs> Bunu da bir sorayım yani, değil mi?
şeyi söyleyeyim bu arada.
Hocama sordum, Ali Murat hocama.
Aha, şöyle söyleyeyim. Elbette ki bir insanın içinde zaten bu varsa, kimliği açık da olsa <laughs> olmasa da bunu yapabilir.
Yok, açık olan da sorun yok.
Yani
Açık olmayanlar için soruyorum. VPN'le ya da yurt dışından.
ya işte ama şöyle VPN konusunu yine bir önceki yayında da aynı şekilde konuşmuş idik.
Tabii.
Orada şöyle bir durum var. Bir parantez açalım. Şimdi bu arada VPN şirketlerinin %80'ini de İsrail aldı. Onu da söylemiş olalım, ifade etmiş olalım. O da gerçekten çok ciddi bir tehdit.
Oo. Tabii tabii.
Verilerimizi alıyor ya.
Yani verilerini böylece alıyor.
Yani bütün telefondaki verileri çekiyor.
Ha, verileri çekiyor. Yani sen trafiğini gizlediğini düşünüyorsun. Adamlar Mossad'a her türlü istihbaratı gönderiyor. Arkadaşlarımız getirdiler. Bakın bir daha söyleyelim. Devlet bunu engelleyebilir mi? Engelleyebilir. Geçtiğimiz hafta öyle bir konu çıkmıştı işte. Yani yapay zeka ile VPN çözülebilir falan falan. Bilmiyorum, bunu yapabilecek bir arkadaş varsa direkt BTK'nın başına koyalım zaten yani. Hani bunu gerçekten yapabilecek bir arkadaşımız varsa onu gerçekten söyleyeyim. Çünkü IP'yi engelliyorsun. Anlatabiliyor muyum? IP'yi engellediğin an otomatik olarak o IP üzerinden erişim sağlanmaz. IP değiştiği takdirde aynı şekilde sen o IP için de erişim engeli getirebilirsin. BTK'da bu yetki var. BTK'da şu da var. Bugün Gürkan Hacır'ın hesabını istese BTK der ki kapatamaz. Bak kapatma, hesap kapatma başka bir şey. Türkiye'de erişim engeli getirme başka bir şey. Der ki Gürkan Hacır şunu yapıyor, bunu yapıyor der. Gider erişim engeli getirir. Bu kolay. Ama bunun için tam bir yasaya ihtiyaç var. Yani bunu gerçekten şu suçlar, katalog suçlar, katalog suçların bir kere yenilenmesi lazım. Bu 5651 sayılı kanundaki katalog suçlar, internet ortamında yapılan yayınların düzenlenmesi ve bu yayınlarla işlenen suçlar mücadele edilmesi hakkındaki kanun ki değişikliği 2020 yılında yapıldı. 7253 sayılı kanunda yapıldı. Bir şeyin suç olabilmesi için Sayın Hacır, bunun kanunda yazması gerekir. Tamam mı? Dolayısıyla bunu yaptı, şunu yaptı. Sen bunu suç olarak tanımlarsan kanunda, ilgili kanunda, sosyal medya kanununda, o zaman sen bunu suç olarak değerlendirebilirsin. Hakim salıyor, hakim salar. Kanunda olmayan bir şey hakim ne yapsın? Yasa dışı bahis kumar var mı?
Tabii.
Müstehcenlik var mı? Pedofili var mı? Katalog suçlar içerisinde sen bunları koy kardeşim.
Ondan sonra sen otomatik olarak dersin ki Gürkan Hacır, Ali Murat Kırık bu suçu işlemektedir. Tak ne yaparsın? Adamı yargılarsın da adamın hesabını Türkiye'de erişim engeli de getirirsin. Umuyorum bu değişiklikle birlikte ki 2026 yılında hayata girmesi planlanıyor bunu.
Evet. Bu arada Adalet Bakanı Gürlek ısrarla 2026 vurgusu yaptı.
Evet, bak bu önemli bir şey Sayın Hacır. Bu bir kere önemli. Bir de zaten bunun çalışmasını çocukların korunmasına yönelik Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı zaten yaptı. Yani yıllardır zaten bunun çalışması yapılıyor.
Evet.
Sadece Sayın Gürlek şunu söyledi. Dedi ki kimlik doğrulaması aracılığıyla giriş yapılacak. Yani onun üstüne bir de bunu yapacak.
Anladım.
Hah, arkadaşlarımız getirdiler. 2026 yılında bu düzenleme kimlik ve telefon şartı.
Bu sene yani. Bu sene.
Evet, aynen öyle.
Tabii.
Çocukların korunması var burada. Yine bunun içerisinde Alo Adalet uygulaması, biliyorsunuz yargıda işler biraz yavaşlamaya başlamıştı. Davalar, dava süreçleri çok uzun gidiyordu. Sırf bu yüzden insanlar dava açmak istemiyorlardı Sayın Hacır, biliyor musunuz? Ya 5 sene sürecek, 6 sene sürecek, 7 sene sürecek deniyordu. Bu yargıda da verimliliği arttıracak Alo Adalet uygulaması. Yani telefonu aradığınızda dava sürecinizin nerede olduğu, hangi aşamada olduğunu görmüş olacaksınız.
Doğru. Doğru.
Ve tabii ki bu da aslında verimlilik sağlamış olacak. Yani tam teknolojiye adapte bir Adalet Bakanı modeli görüyoruz Sayın Gürlek'te.
Evet.
Umuyorum bunları da hızlı şekilde hayata geçirirse sosyal medyanın trollerden, bot hesaplardan temizlenmesi ve adalet sistemindeki aksayan noktaların bu noktada çözülmesi hepimizi, tüm milletimizi mutlu edecek diye düşünüyorum ben kendi adıma.
Profesör Doktor Ali Murat Kırık. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim efendim. Hepiniz iyi akşamlar.
Bakalım bu öngörüleriniz önümüzdeki haftalarda da nasıl yankı bulacak? Umarım güvenli bir sosyal medyaya, güvenli bir internet ortamına hep birlikte kavuşuruz.
İnşallah. Evet.
İyi akşamlar.
Hocam görüşürüz hocam.
İnşallah. İyi
Bu
İyi
akşamlar.
şeyde
akşamlar.
Hoşça kalın. İyi yayınlar.
Mehmet